Twins Game kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer ve İp adam oynuyoruz.
Ben Yusuf. İp adam oynuyorum. Ulan burayı nasıl kıyacağız?
Uni, kıy şunu. Kıysana.
Ha, kıyıldı Ömer.
Hayır, ben ittirmeyeceğim sen. Ben de ittireyim.
Dur. Allah sıkışıyordum. İp adamlar.
Burada da sen.
Aa.
Tut ayağıyla.
Ne? Sen beni çeksene.
Tika, bimbe, üçgen üçgen.
Tamam.
Kır şunu.
Üçgen üçgen üçgen.
İp adamlar datça.
Ömer dur beni bekle beni.
Oğlum, beklememe gerek yok. Çatı.
Ha. Ömer lütfen. Canım Ömer. Beni lütfen beni bırakma yalnız.
Bu giriş yaptık.
Beni bırakma yalnız.
İşte burada din din yaparız.
Lütfen Ömer beni yalnız bırakma.
Yusuf ben çay içelim çömeli. Çayımı içebilir miyim izin verirse?
Ya.
Çarpı değil yuvarlak. Yuvarlak. Tika. Uni. Tut. Gel oyu. Gel oyu.
Ho. Ho.
Yusuf, önce ben gideyim, beni geçebiliyor. Ha. Tutuyorum. Tutuyorum.
Ho. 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 Tutuyorum. Gel bakalım canım.
Teşekkürler. Yusuf, ben oradan yere doğru çakılabilir miyim? Önde ben gidebilir miyim?
Dur. Oh.
Hayır.
Ömer dur beni mi?
Hayır. Az önce şuradan şuradan.
Ho. Ho.
Yusuf, ben beceririm.
Dur sen yap. Sen yap Ömer.
Yaparsan. Tut beni.
Sonra ben gideyim. Sonra ben gidebilir miyim?
Bak şöyle.
Ben gideyim. Aa.
İkimiz de aynı anda kaçtık.
Yusuf beni beklemiyor ki.
Görüyor musun? İp adam kardeşim benim. İp adam kardeşim.
Tut, tut, tut. Sen beni tut bu sefer.
Tutuyorum.
İşte bu.
Tutuyor musun?
Evet. Tırman bakalım. İşte bu. Düb düb düb.
Olaya artık geçmemize gerek.
Au. Ay ah. Oh.
Ömer olaya geçmemize gerek yok.
Takul tukul.
Aa, benim Ömer kardeşim benim. Canım Ömer kardeşim. İkimiz aynı şey.
Sonra önden ben gidebilir miyim?
Ömer beni tut. Yukarı çıktın da beni tut. Geliyorum canım Ömer. Canım Ömer'im. Allah tut beni, geliyorum canım Ömer'im.
Hadi bakalım. Uya. Bakın ne kadar gidi gidi sallanıyorum.
Vay.
Sallan bakalım. Niya. Huna huna huna. İkimiz de tas takla atarak geçtik.
Ya,
Şina şina.
Ben onu geliyorum Ömer canım Ömer'im.
Ya. Huna. O zaman işte ne? Tut beni, tutuyorum.
Baba.
Baba biz bu yer geçtik. Ne? Ne kadar çok uzun geldik. Çekileyim. Huna.
Peki.
Takla attım bu sefer de. Oh.
Bizi görüyor musun? Tuzak yapıyorlar.
Oh.
Bu kuyunun içine.
Oh. Biz nasıl kuyunun içine girmeyi başardık? Beni bekle. Bıcı bıcı da yapıyoruz ha. Değil mi? Beni tutuyor musun? Yanına geleceğim. İkinci de bekle. Hiya.
Hunya. Beni tut. Hunya. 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 Ya Yusuf. Hemen gelme. Hayır. Ya neredeyse tutmuştum. Ben tutuyor musun? Hemen atlama. Tutuyor musun? Tut. Tutsana. Tamam. Tutuyorum. Ne oldu? İplerim sana dolandı. Hunya, hunya, hunya. Ya. Senin yüzünden bulaşmak zorunda kaldım. Hunya. Hunya, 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 hun. Ben Yusuf oraya geçersen hadi. Gel hadi. Hunya. Üçüncü de varmış. Hunya. Ya. Beni tut, bırakma. Aha, beni de tut. Ne, kendin niye yapa yapa gelmiyordun? Ama sen çünkü. Hunna, hunna, hunna. Hunya, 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 hunya. Ya beni niye tutuyorsun? Ne? Tutma, aşağı ineceğim. Hunya. Hunya. Ya hemen de Yusuf. Hemen aşağı düşüyorsun. İpim yetişmiyor. Hunya. Ya, Yusuf. Hem önüme geçiyorsun hem de gördürtmüyorsun her zaman.
Ya bum ba ba bum ma ma ma. Bo.
Hunya.
Ona ben niye düşüyorum? Ya. Benim hadi emeği yapacağım. Wow. Mia, Mija. Mia, Mija.
Mija. Mija. Hayır. Hemen niye geçmiyor? Bu da annenin ona gerekiyor.
Ola beni.
Ya, chica.
Chikata.
Sağ kendini.
Ya. Mole, mole, mole.
Muletli labi. Muletli labi.
Salla, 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 sallan bakalım. Salla, salla, zıpla bakalım.
Oo.
Dördüncüye kadar nasıl geldik biz? Unya. Unya. Ben tut.
Tutuyorum.
Ama bazen de tutmamış yapıyorsun. Yusuf bana önden ben gideyim, ben hiç gitmiyor.
Aa, popom. Ömüş ne yaptı bize biliyor.
Ha, Ömer anne bize sen galiba üçgene bastığın için bana dolanmışsın. Ha, ben tut.
Tut.
Önden ben gideyim nasıl?
Aa, kıydım.
Önden ben gidebilir miyim?
Ömer burası neresi ki değil mi?
Ben hiç korkak değilim ki.
Aa, ben de.
Anne. Ah, bu sefer sen... Ben yukarı çıkacağım bu sefer. Oradan zıplayacağım. Şimdi. Ya. Sağ.
Sağ sol.
Bırakabilirsin. Ya. Ben de gitmek istiyorum önden.
Aa, ne burası neresi ki?
Evet, biz nasıl becerdik bu kuyunun içine girmeyi? Önden ben gideyim. Lütfen. Sen nasıl ya? Yusuf.
Çarpıyla.
Önden ben gideyim.
Burası garip bir yer. Biz nasıl düştük bu kuyunun içine?
Evet, biz nasıl becerdik bunu? Biz bu kuyunun içine girmeyi nasıl becerdik ki? Ya. Bana tut. Yukarı çıkıyorum kardeşim. Önden ben gideyim. Yanlış yer.
Mijo, Mijo.
Ya Yusuf. Baksana nasıl tırmandı.
Bu sefer sen beni.
Hayır, tutmayacağım. Buradan aşağı atlayıp tutacağız. Ya. Ya.
Biraz sağ kendini.
Huy. Ya ama bu yavaşlanıyor. Ne? Huy. Bu niye yavaşlanıyor?
Ula.
Sen de düşeceğim birazdan. Hep yavaşlanıyor. Hınya, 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 hınya. Bakıyorum. Ya. Önümü kapatıyor taş. Hemen önümü kapatıyor önümü. Hınya.
Beni tutuyor musun?
Evet, beni niye tutmuyor? Tut hadi. Tutuyor. Ama ben niye gidemiyorum ha?
Aha.
Aa, kırmızı mavi pe pe pe.
Sen sökmenin.
Aa, kırmızı mavi pe pe pe. Kırmızı mavi pe pe pe. Ninni ninni pe pe pe. Yana önüme gelme.
Ömer dur bir burayı.
Yusuf.
Baba burayı nasıl yapacağız?
Üç kere basınca oluyordu.
Onun üstüne geliyorsun, yakıyordun herhalde.
Ne?
Üstüne gelip duracaksın onu. Üstüne tutunacaksın.
Olmaz ki. O normalde turuncuya bas, üçe bastığında normalde üçgene basacağız. Üçgene. O da geçmiyoruz. Üçgene basınca o yok ediyor.
Ama yok etmiyor ki burada.
O işi.
Örümcek gerçekten örümcek ağı.
Sen de böyle.
Ne burası eskiden böcek değilmiş, normal bir kuyuymuş. Ama burası pislendiği için
Üçgen.
Basıyor mu oğlum üçgene de?
Üçgene bassa.
Basıyor mu?
Bu arada normalde o ışığın buraya yok etmesi lazım.
yani koparıyor yani, değil mi? Koparması lazım.
Baba.
Yusuf oraya zıplasana benim gibi.
Yusuf. Hadi ikiniz de üçgene bir bas. Yusuf sen de üçgene bas. Babanın arkasında. Babanın arkasında üçgene bas. Ya babanın arkasında dedim.
Normalde üçgeni basınca bu kırardı. Suya gidiyordu. Yusuf sen niye üçgene basmıyorsun? Babanın arkasında. He!
Yaptım. Ben yaptım vallahi. Ömer bak L1'le şuna basacağım L1'le. Ay. Ah, bu sefer sen yap Ömer bunu. Ömer dur, ipi daha bağlamadım. Geri çek onu. Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ya yanlış ettiriyor.
Yüz, onu
Yusuf.
Hı.
Çekil oldu. Hayır. Ben de geleceğim. Ben de...
İpi işte.
O.
Bu ip adamlar yine kuyunun içine girmiş. Aa.
Şurada oynuyor. Aa.
Ömer sen şu olay değil.
Her yeri benim bağlamam gerekiyorsun. Çözmen gerekiyor her yeri benim. Diyor.
Hayır sen mi bağlayacaksın?
Benim bağlamam gerekiyor etrafı çünkü.
Ömüş. Bak. Ömer yapacaksın, yapacaksın, yapacaksın. Ömüş. Ömer bak. Sen kendine bak şu taraftaki
Hmm.
olayı sen bağlayacaksın.
Abla.
Bak Yusuf.
Ne oldu şimdi? Hata benim bağlamam gerekiyor. Çünkü anca ben yapabilirim. Yusuf çözme. Oraya babam bağlasa öbür tarafa da baba. Heh. Çöz baba iplerini.
Hayır.
Çöz.
Hayır.
Çöz. Baba Yusuf sen de iplerini çöz.
Beni tut.
Baba tutsun.
Ben çekeceğim seni. Durma. Tut. Tut.
Yok.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bu kadar.
Evet, bugün bu kadar.